Merhaba arkadaşlar. Bugün size Car Parking'de yeni gelen güncelleme, daha doğrusu gelmeyen güncellemenin APK'sını buldum bir şekilde. Böyle tüm arabalar ücretsiz. Yani tüm arabalar geliyor sizde ama paramız 25.000 olarak sanki yeni hesap açmış gibi oluyor. Onu da para simgesine tıklayarak buraya gelip istediğiniz tutarda tıklayıp alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi paramız artıyor şu anda. Evet. 50.000'e kadar tamamlayayım hemen. Coin'lerde işe yaramıyor ama bu hile. Onun yerine girip bir kıyafet aldığınız zaman coin sınırsız oluyor. Oyun içi de böyle. Yani arabalar falan, tırlar gelmiş yeni, onlar var. Güncelleme gelesiye kadar biz de APK'dan içerik çıkartmaya çalışacağız bir şekilde. Ya bundan yapmaya çalışacağız çünkü Play Store hala yayınlamadı güncellemeyi. Yani ne zaman çıkar bilemiyoruz ama çıkacağı söyleniyor yakın zamanda. Bu videomuz da bu kadar olsun. Bir dahaki